Güzel soru. Tüm yaşam denizden çıkmıştır. Kendimizi anlamak istiyorsak başladığımız yere bakmalıyız. Artık kendi deniz zeminimizden daha iyi olan Mars haritalarımız var.
Hadi yaklaş, hadi yaklaş balıkçık.
Bu tarafa
Çocuklar, yapmayın.
Güle güle balıkçı. Güle güle. Benim adım Arthur. Sizinki ne? Aç mısınız?
Şuna da bakın.
Ben de açım.
Arthur balıklarla konuşuyor.
Tam bir zavallısın Arthur.
Peki ne yapacaksın çatlak?
Kesin şunu. Yapmayın, bırakın beni.
Çatlak.